Little girl, little girl, watching over daddy's farm from your spot in the old oak tree. Little girl, little girl, in your spot that overlooks all the flowing grains of grass and harmonies. But where has Papa gone? Where has Papa gone? To the coast. TV dinners, magazines, he's gonna make it on the scene. A new Mercedes with a finance lease. A little girl to sow the garden while he's chasing down his dreams a little late under those fake palm trees. But little Sally's
Bu hafta Sevgililer Günü var. Sevgilisi olanlar için apayrı bir telaş yaşanırken olmayanları da ister istemez içini bir hüzün kaplıyor. Biz de can arkadaşlarımızla bu geceyi bir kutlama haline çevirelim dedik. Seçtiğim yemekler aslen bu geceyi iki kişi geçirecek olanlar için çok uygun. Bir de böyle bir gecede belirli kurallar kendimce oluşturdum. Bunlardan ilki aslen masadan çok fazla kalkmadan gecenin geçirilebileceği, bir de gündüz hazırlığının çok da fazla yorucu olmaması ki akşam iki insanın birbirine güzel vakit geçirmek için hali kalsın. İkincisi de benim nazarımda sevgililik aslen refikalık, yani hayat boyu hayat arkadaşı olmak. Öte yandan da Fransızcadan İngilizceye geçen companion kelimesi var. Yani con, pan, birlikte ekmek kıran olmak. Dolayısıyla bu gecenin yemeğinde de her şeyin daha çok ortadan yenip birlikte paylaşılır olabilmesi lazım. Etrafta çok fazla süse gerek yok. Masada da birkaç tane çiçek olsa güzel olabilir ama o çiçeklerin kokusu yemeğin kokusunu bastırmaması, hatta tadlarının karışmaması lazım. Bugün masada arçelik grillde pişireceğim minik minik şişlerim var. Sosu da böyle afrodizyak malzemelerden marine edilmiş çok nefis bir sos. Sevginin rengi kırmızıya göz kırpan böyle nar ekşili ve nar taneli çok güzel bir pilavım var. Bu pilavın da en güzel tarafı aslında hem soğuk hem sıcak yenebilmesi. Böylece masada ve uzun uzun aman soğudu hemen yemem lazım gibi bir telaş yok. Böyle saatlerce tatlı tatlı yiyebilirsiniz. Tatlı olarak da fondue de pişmaniyem var. Karşıdakinin diğerine keyifle yedirebileceği bir tatlı. Böyle bir parça pişmaniyenin üzerine birazcık turunç, onu da çikolataya batırdığınızda alacağınız hazzı size tarif bile edemem. Artık yavaş yavaş hazırlanmaya başlayayım. Dostlarım gelecek, onlara güzel bir sofra kurmam lazım. Kızlara bizim mahalledeki küçük dükkandan aldığım böyle tatlı kolyelerim var. Onlara hediye etmek istiyorum. Böyle küçük cam kaplar aldım.
Buradaki ağaçtan birkaç dal yeşillik çıkardım. Onları böyle içine yerleştiriyorum. Sonra kolyeleri, paslanmaz çelikler, su değince hiçbir şey olmayacak. Böyle birkaç parça daha dal atıyorum. Böyle tatlı güllerim var. Her birine başka bir renk gülden yapraklar koymak istiyorum. Denize pembe, Banu'ya turuncu, diğer denize de kırmızı kullanacağım. Bu aslında hani bu hediye yapma tarifi de benim ismimle aynı ismi taşıyan Refika teyzenin vefat eden kocasına yaptığı bir hediyeden esinlenerek bu şekilde onlara geldiklerinde hediyeyi verince masanın üzerine koyacağım. Ve böyle 2 saat, 3 saat içerisinde o buz çözülecek. Şimdi içine su ekliyorum. Bunları güzelce tepsiye yerleştirip buzdolabının derin dondurucusuna koyuyorum. Ben de artık şişlerimin marinesine geçebilirim. İki tip et kullanacağım. Bir tanesi tavuk göğsü, öbürü de kuzu şiş. Tavuğun neden göğsünden yapıyorum? Normalde güzel bir hani ızgara yaptığımızda aslında hani buttan daha lezzetli oluyor. Fakat sosum çok lezzetli. O yüzden hani o tadı iyice ortaya çıkarsın diye daha düz bir tad yaratan tavuğun göğsünü kullanıyorum. Şimdi önce şişlerim var. Bu şişler ızgarada yanmasın diye, hani mangalda olsa daha fazla yanar, ızgarada çok fazla yanmaz ama yine de birazcık suda bekleteceğim ki şişsinler. Şimdi artık etimin sosunu yapmaya geçebilirim. Bu böyle Uzak Doğu'nun meşhur satay sosu vardır. Ondan birazcık etkilendim ama çok daha bize özgün olacak. Şimdi onun için ilk olarak böyle bir ceviz büyüklüğünde zencefil alıyorum. Onu böyle kaba yerlerine soyarak. Zencefil hafif lifli olduğundan birkaç parçaya ayıracağım. 3 tane de sarımsağım var. 3 diş sarımsak. Onları da atıyorum içine. Bir parça rahat dövülebilmeleri için tuz ekliyorum. Bunları önce birazcık döveceğim.
Sarımsakla zencefil karıştı mı harikalar yaratıyor. Çok güzel ezildi. Hem sarımsağın hem de zencefilin suyu çıktı. Şimdi 4 avuç fındık atacağım. Fındıkla ben hani dünyadaki üretimin %60'ı Türkiye'de gerçekleşiyor. O yüzden kendisiyle ayrıca gurur duyuyorum. Bunları da kabaca eziyorum önce. Sonra daha ince ince döveceğim. Burada havanla dövmenin şöyle bir özelliği var. Fındığın yağının dışarı çıkmasını sağlıyoruz. Böylece sosa tadı daha iyi karışıyor. Bunu eğer böyle hani bir mutfak robotunda da yapabilirsiniz. İnce olur ama yağ istediğimiz kadar dışarı çıkmayacaktır. Şimdi içine 2 tatlı kaşığı biber salçası ekleyeceğim. Bir böyle güzel hem tatlısından bir renk verecek. Sonra birazcık acılık istiyorum. Onun için de böyle bir tane küçük kırmızı biberi elimle küçük parçalar halinde içine ekliyorum. Bir çay bardağı kadar da zeytinyağım var. Ayvalık erken hasat zeytinyağımı da ekledim. Son olarak asıl vurucu tarafı pekmez. 4 çorba kaşığı da pekmezim var. Şimdi bunları tatlı tatlı karıştıracağım. Şimdiden zaten hani yemede yanında yat oldu. Sosum tamam. Şimdi 2 tane kaba tavuğumu ve etlerimi döküyorum. Et en güzel aslında kuzunun bonfilesinden oluyor ama çok pahalı. O kadar belki de pahalı şeye gerek yok. Onun için biz de buttan yaptık. Kimi kasapta kuzunun kol kısmından parça vermeye çalışır ama mümkün olduğunca hani uyarın ve but kısmından almaya çalışın. Şimdi sosu iki parçaya ayırıyorum. Etlerinizi marine ederken etin bir santimine minimum bir saat verecek şekilde marine ederseniz en güzel sonucu alırsınız. Şimdi tabii birazcık ellerin gücü de geçmesi lazım. Onun için güzelce ovuyorum. Etleri daha fazla bekletmeden şişe dizeceğim. Orada da nasıl olsa hani marine süreci devam edecektir.
Teker teker geçiriyoruz. Burada şöyle bir tatlılık yapacağız. Böyle güzel bir tost makinemiz var. Aynı zamanda grill olarak satılan. O tost makinesinde ortaya 180 derece açılabiliyor. Masanın ortasına koyacağız ve bu şişleri ortada biz yemek yerken tatlı tatlı pişireceğiz. Hem böylece sohbet uzun olacak. Masadan kalkmadan gayet keyifli bir gece geçirme hayalleri içerisindeyim. 2 su bardağı pirincimi çok güzel yıkadım. Şimdi artık nar ekşili pilavıma geçebilirim. Nar ekşili yapacağım için pilavı böyle bir güzel bir kırmızı gözüksün istiyorum. Ölçerek, hani klasik pilav ölçüsü 1'e 1,5. 3 bardak suyuma 6 çorba kaşığı nar ekşisi ekliyorum. Böyle çok güzel doğal bir nar ekşisi. Hemen dağılıyor. Bu böyle bu şekilde 2-3 dakika kaynayacak. Bir de içine zencefil eklemek istiyorum. Tazelik yapsın diye. Tereyağımı, zencefilimi buzdolabından alıyorum. Zencefilimi yarım santim kalınlığında şeritlere ayıracağım. Şimdi bunun altını açıp 2-3 dakika kaynatacağım. O sırada ben de pilavımı kavurabilirim. Pilav için 2 çorba kaşığı tereyağı, 2 çorba kaşığı da zeytinyağı kullanacağım. Hemen tenceremin altında açıyorum. En yüksek derecede. Güzel tereyağımdan 2 iri kaşık ve de zeytinyağı. Arzu edenler sadece zeytinyağını. Tereyağı böyle bir başka türlü bir olgunluk veriyor pilava. Soğuk yendiğinde de tereyağının tatlılığı kalıyor. Pirinçlerimi de döküyorum. Şimdi pirincin güzelce kavrulduğunu beyazken şeffaf hale dönüşmesinden anlayabilirsiniz. Yavaş yavaş renk değiştirmeye başladılar. Pilavımın tuzunu da suyuna ekleyeceğim. Bir aşağı yukarı çay kaşığı tuz ekledim. Zencefillerim artık işlevlerini gördüler. Onları da çıkarabilirim. Bunları isterseniz hala güzel bir şekilde çayda da kullanabilirsiniz.
Şimdi pirinçlerimi artık suyumu ekleyebilirim. Ocağımı da kapattım. Yavaş yavaş ekliyorum. Kapağını kapatıp ocağımın altında iyice kısıyorum. Bunlar böyle tatlı tatlı kaynarken ben de pilavın içine 3 tane daha malzeme ekleyeceğim. Bunlardan bir tanesi nar. Nar taneleri. En önemli şey de hani fark ediyorum ki insanlar evde nar yemekten sakınıyorlar. Sebebi de soyması zor olduğundan, etrafı batırdıklarından. Onun için çok küçücük bir teknik göstermek istiyorum. Önce narı ortadan ikiye kesiyoruz. Sonra böyle tepesine sert vurabilecek ağır bir kaşık alıyorum. Mümkünse çukur bir kabın, hatta bulaşık teknesinde yapabilirsiniz. Dibine koyup tepesinden vuruyoruz. Bu şekilde bütün nar taneleri çıkmış oluyor. Şimdi içine koyacağım bir diğer malzeme de Antep fıstığı. Antep fıstığının en sevdiğim hali böyle 4-5 rengi bir arada barındırması. Hatta biz internette bir gün öyle bir soru sormuştuk. Reyhan'la Antep fıstığını böyle kestik. Bu nedir? Papağan mı doğradınız diye bile diyenler oldu. O yüzden böyle hani güzel narın kırmızısı var. Bunun yeşili, moru, sarısı hepsi bir arada olacak. Şimdi Antep fıstığını ayıklamak için tek tek böyle uzun uzun vakit geçecek. Öyle bir vakit pek harcansın istemiyorum. Onun için avucuma alıp böyle kabaca bazı en kaba kabuklarının çıkmasını sağlıyorum. Böylece fıstıklarım da tamam. Son malzemem de maydanoz. Maydanozu pişerken koymadım çünkü kendini bırakıyor ve ölüyor. Ama böyle tam taze maydanoz tadı da olsun istemiyorum. Şöyle bir orta yol buldum kendi adıma. 15 dal maydanoz alacağım. Bu maydanozun böyle tepelerini ayırıyorum. Maydanozu daha evvelden yıkamış olmanız önemli. Yapraklarının kuru olması lazım ki o pilavın buharında hafif haşlanacaklar. Pilavı kapattıktan sonra buharında bir aşağı yukarı 10 dakika bekleteceğim. O zaman haşlanmış gibi olacak. Renkleri olduğundan biraz daha parlak olacaklar ve tadı da daha yumuşak, pilava daha rahat geçecek. Pilavıma bakacağım.
Çok güzel bir şekilde olmuş. Böyle küçük delikler olduğunda bir de ortasını açtığınızda düz bir şekilde duruyorsa pilav olmuş demektir. Pilavımın buharı kaçmadan da maydanozlarımı ekliyorum. Böyle kapattık. Fıstıklarımı çok azıcık tereyağında bir çevireceğim. Hem yağlarını hem kendilerini bıraksınlar diye. Bunun için çok fazla yağ harcamayacağım. Yarım çorba kaşığı yeterli. Bakır tencerede bu tip şeyleri yaparken düşükte yapmakta fayda var. Çünkü çok hızlı ısınıyor. Fıstıklarım hazır, narım hazır. Maydanozlarım da iyice kendini bıraktı. Bunları en son servis yaparken birleştireceğim. Artık daha fazla nemlenmesin diye pilavımın üzerine güzelce örtü kapatıyorum. Fondüyü yapmak zaten çok kısa sürecek. O yüzden ben kızlar gelmeden şöyle bir güzelleşeyim, üstümü değiştireyim istiyorum. Masamı da hazırlayacağım. Ondan sonra gelip fondümü yapacağım. Çikolatalı fondümü yapmaya geçebilirim. Onun için böyle çok güzel 200 gram kuvertürüm var. Bu eritmek için özel olarak satın aldığım bir çikolata. Daha fazla akışkan olmasını istediğim için krema ile karıştıracağım. Eğer biraz sütlü çikolata alırsam çikolata tadı hafifliyor. O yüzden hani siz de hani acı bile gelse bitter çikolata almanızı tavsiye ederim. Çikolatayı rahat eriyebilmesi için böyle ince ince tıraşlıyorum. Aç payı almadan olmaz. Artık kremamı ısıtabilirim. Onun için ocağımı yaktım. Kısımını aldım. 130 gram krema kullanıyorum. Şimdi burada şuna dikkat etmeniz lazım. Kremayı satın alırken birkaç tane marka var ve bunların içerisinde kimisinde ciddi katkı maddeleri var. Bir tanesi de bir markada da bunların hiçbiri yok. Onu seçerseniz daha sağlıklı olur. Artık çikolatalarımı da ekleyebilirim. Bu tatlının en güzel tarafı 5 dakikada hazırlıyorsunuz. Toplu böyle kalabalıkta da çok rahat ve insanlara başka türlü bir keyif veriyor. Siz de evde yaptığınızda tam ne demek istediğimi anlayacaksınız. İyice erimeye başladı. Altını birazcık kapatıyorum. Bu burada dinlenirken ben de tabağımı hazırlayacağım. Şimdi bunun en önemli zaten başrol oyuncusu pişmaniye.
Bunlar böyle çok güzel dağıtıyorum tabağa. Uzun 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 pişmaniyeler var. Biz böyle top top bulduk. Eğer siz daha uzunlarından bulursanız onları böyle çatala sarması daha da kolay, daha da güzel oluyor. Bir böyle bir dağ hazırladım. Böyle arada bir hafiflik isterlerse diye iki tane de meyvem var. Bunlardan bir tanesi mandalina, öbürü de muz. Pişmaniye ile böyle en güzel giden de turunç reçeli. Turunçlarımı da, bunlar birazcık tabii büyük, tek bir parçada olmayacağı için azıcık keseceğim. Sonrasında sakızlı lokumlarım var. Bunlar da böyle dışı çikolata kaplanınca bambaşka bir hal alıyorlar. Piramit yapar gibi diziyorum. Bir de bizim aslında mutfakta çok önemli bir değerimiz olan ve az kullandığımız susam krokanlar var. Bunları böyle bir buzdolabı poşetine koyup birazcık döveceğim. Meyveleri çikolataya batırdıktan sonra bir de üstünden buna batırsınlar ve böyle üstü daha da çıtır çıtır olsun istiyorum. Bunu kavanozda dövüyorum. Bu şekilde çok da çekici gözükmeyen ama tadı nefis olan bir tozum oldu. Son olarak az solisti getiriyorum. Böyle bir fondü kabım var. Bunu böyle hani bir sürü yerden en fazla 20 liraya satın alabilirsiniz. Altında bir mum var. Onun ısısıyla zaten çikolata böyle eriyik bir şekilde kalıyor. Şimdi bu kaba çikolatamı ekliyorum. Gördüğünüz gibi bu aslında hani çok basit bir tarif. Ben de 20'li yaşlarımda ilk yapmaya başlamıştım. Sizin de bunun gibi hatta bundan daha güzel tarifleriniz olacağını tahmin ediyorum. Biz de bunu düşünerek mucizelezzetler.com'da bir yarışma düzenledik. Her ay birinci seçilenlere Arçelik'ten çok şık hediyelerimiz olacak. Biraz da renk olsun istiyorum. Bir taraftan da böyle nane tadıyla çikolatayı çok yakıştırıyorum. Aralara da güzelce taze naneler ekliyorum. Artık her şeyim hazır. Son hazırlıkları yapmak için de ben de masa tarafına geçiyorum. Kızlar da birazdan gelecekler.
Hey, hoş geldin. Efendim. Gel bakalım, gel bakalım. Şimdi bunları masaya götürebiliriz. Buyurun. Hı. Alın et vereyim.